Piyasayı kasıp kavuran kripto uygulaması Friend.tech, kullanıcılarını bir anda büyük kazançlarla karşılıyor. X, eski adıyla Twitter, kullanıcılarının gizli bir grup sohbetine erişim için hisse ihraç etmelerini sağlayan Friend.tech platformu, her işlemden yüzde beşlik bir komisyon alarak bir milyon doların üzerinde gelir sağladı. Böylece platform üç virgül otuz üç milyon dolarlık Ethereum blok zinciriyle bir virgül elli dört milyon dolarlık staking hizmeti Lido'nun hemen arkasında yer aldı. Ancak Lido yüz elli dört bin dolardan düşük bir gelir elde etti ve Friend.tech, kripto hizmetleri arasında en yüksek gelir elde eden platform oldu. E-spor topluluğu FaZe Clan'ın kurucu ortağı Richard FaZe Banks Bankston iki platforma pazar günü katıldı ve şu anda hisseleri en yüksek fiyatları görüyor. Aynı şekilde N B A oyuncusu Grayson Allen'ın da platforma katılmasının ardından birkaç saat sonra çok yüksek fiyatlara ulaşıyor. Platform dudak uçuklatan ağ gelirleriyle Bitcoin ve Uniswap gibi devleri dahi geride bıraktı.